Bunun arabayı sildik. Eski model araçlarda, düşük kilometre araçları çok seviyorum. Geçmişte de bayağı aldığımız araçlar var. Yani genelde de yerli araçlarımızı almayı tercih ediyorum. Çünkü kendimize ait araçlar olduğu için düşük kilometreyle iyi bir tutkunluğumuz var. En son aldığımız aracımız da bu. Kilometresi şu anda sekiz bin beş yüz kilometrede. Orijinal kilometresi. Kesinlikle fabrikadan çıktığıyla, fabrika boyasıyla, içiyle dışıyla, her şeyine fabrikasyon bir araç. Bu aracımızı Aydın Çine'den, Arif amcalarımızdan aldık. Kendisi çok güzel korumuş, çok güzel bakmış. Kendisi ilk sahibiydi. Yani biz de bu saatten sonra onun koruduğu kadar korumaya çalışacağız inşallah. Sevdiğimiz bir araç. Şu an aldık bakalım. Taliplisi var. Aldığımız günden beri de taliplisi var. Yani ama biz bunu parasal bir değerden almıyoruz yani. Yani kar etme amaçlı aldığımız bir araç değil. Biz bunu sevdiğimiz için aldık. Yani kilometresi düşük olduğu için ve arabanın kendinden temiz olduğu için. Hem kilometresi düşük hem temiz, yani zor denk geliyor. Yani kilometresi düşük olabiliyor, tamam, itirazımız yok ama kaslar olaraktan yorgun oluyor. Her şey farklı oluyor. Bu araç fabrikadan çıktığı gibi olduğu için aldık bu aracı. İnternette yetmiş bin lira yazıyordu. yetmiş bin liraya aldık aracı. Hiç pazarlıksız aldık. Aydın Çine'den kurtarıcıyla getirdik. Buraya geldik, muayenesi yoktu. Birkaç günü vardı. Kurtarıcıyla muayenesini yaptırdık. Şu anda da sehpaya kaldırdık. Ya Allah ya nasip bakalım, duruyor şu an için. Yani biz yetmiş bin liraya aldık. Hastasına denk gelsin, daha yüksek para eder mi, etmez mi? Biz onu öyle parasal değerde yani şunu edecek diye almadık. Bizim aklımıza yattı. Hani devamlı da düşündüğümüz bir araçtı zaten. Bizi Tofaş'ı seviyoruz. Rengi olaraktan, içi dışı olaraktan da tertemiz olduğu için tercih ettik, aldık. Bunun abi kendi bezi var. Bezini çekiyoruz. Arada sırada bir tozunu alıyoruz. Arada sırada bir çalıştırıyoruz. Motor randımanında herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Onun üzerinde sehpada yatıyor şu an için.
Şöyle yapayım, dur. Park ampullerini yakayım da daha güzel olur.
Şu arkanı kaldır olsun.
Sen ne
Arif abi gerek yok. Şurada oraya girmeyecek ya.
Yaptın mı bir şey?
Ben çektim paylaşsın. Dışarı sereyim mi?
Evet. Var mı?
Bir tane şuraya atayım.
Oldu.